Kanka.
Başladı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Roblox videosuyla karşınızdayız. Bugün dokuz dokuz yüz doksan dokuz milyon metreden kayma oynayacağız.
Ve ben varım. Kanka ben girdim oyuna, hemen gel.
Bekle. Ben de tam yazıyordum kanka. Join dedim.
Ozan, şi- Ozan şimdi de sen gel. Şimdi e, bu arada söylemeyi unutma. E, hep yani hepinizin bay Ramazan bayramı
Biz de kutluyoruz.
yani hepinizin Ramazan bayramını kutluyoruz.
Söyle. Biz de bayramını kutluyoruz.
Annem ortaya girdi arkadaşlar. Bu arkadaşlar e,
Anam! Anam!
Ramazan kutlu olsun.
Oluyor. He tamam girdim.
Arkadaşlar Ramazan bayramınız kutlu olsun. Abi sen, abi bana ne ya? Üf.
Senin kutunu çaldım kanka. <laughs>
Abi dur. Bana bir şeyler oldu. Ben şey Diamond'a gireceğim. Diamond'la kayacağım.
Ana! Patrick kutusu var burada.
Ben Diamond'la kayacağım.
Patrick.
Diamond'la kayacağım. Diamond beni alsana.
Abi lan kafam var abi. Yuh.
Diamond'a giriyorum.
Abi.
Abi bu ne, bir Diamond'a giremedim. Hiçbir şeye giremedim. Bu ne?
Abi ne var? Oğlum.
Abi birkaç kişi oynadı, ben çok kötü oynuyorum.
Kanka ben çıktım vallahi. Beni attı oyun. Oyun öl yani öldürdü beni kendi kendine. Ha öldüm. Kanka sen hala kutu seçmede misin ya?
Hmm. Ben Diamond kutuya gireceğim de illa onun için girdim.
Oha.
Diamond abi çok karıştı. Abi bana ne ya? Üf. Selam.
Ben Doge Box'a gireceğim.
Abi beni attı. Ya abi bu ne?
Abi yine mi? Yine mi?
Giremedi. E, e, e. Giremedik abi. Bu tabletten de zar zor oynanıyor. Bir de bir tane daha kanka.
Abi yani bu ne ya? Sen illa diamond mı yapacaksın abi?
Abi ben atladım. Hayır, Diamond yapmayacağım artık.
Ben Diamond'a gireceğim. Ben Diamond'a gireceğim. Ben girdim.
Ya abi çok şanslısın abi sen ya. Ben de Diamond'a gireceğim de gelmiyor.
Hey. Tüm oyunlarda ballıyımdır.
Abi beni beni atıyor, yemin ederim atıyor ya.
Nasıl atıyor ya?
Çok sinirim, kutudan atıyor beni. Ah girdim ben de.
Ben vallahi şu anda çok güzel yapıyorum. Yatıyorum yani.
Ben de gidiyorum.
Vallahi ben kutunun içinde yatıyorum. Kebap.
Ben bugün kebap yiyeceğim valla. Ben de geliyorum kanka.
Ben gibi. Ya ağzın sonunda E, biz de geçen kuzu e, kuzu kol tandır yedik.
Ben dün yani birkaç birkaç gün önce Adana kebap yedim.
Lan bu arada ne alaka şey bizim ne yediğimiz bizi izleyenlerimiz için yediğimiz ne onlar için ne ne yararı var?
Ha aynen. Hiçbir şey anlamadım. Ben de. Abi sen neredesin? Sen öndesindir.
Abi ben öldüm.
Ay vallahi. Abi bana ne ya? Sen gider. Olmaz.
Tamam. Çıkma ya. Ben kendim yürü. Diamond'la gireceğim tekrar.
Ben kediyle girdim kanka.
Kedi mi? Kedi yok ki lan.
He. Hani var ya bir tane kedi şekli kutu.
Lion.
Abi ben öldüm. Ay.
He.
Abi topraktan kaydım.
M L G mi lan?
Kanka topraktan kaydım, yola düştüm. <laughs> Çok şanslıyım.
Yok artık ya.
Bu kadar
M L G.
bu kadar bir şanslılık yok abi.
Abi M L G kutusundayım. Oo, Doritos falan o Shrek kutusuna bindim kanka. Doritos Shrek karışık hatta e, e, şey Coca-Cola şeyi olan bir kırmızı kutu. M L G yazıyor üstünde. O kutuya bindim.
Biliyorum onu. Abi bir de ben bunu bitirirsem tekte abi.
I am the one, the one, yes I'm the one, the one.
Abi ben abi beni fırlatıyor mu? Ay son anda kurtuldum. Ay abi kalp abi kalp krizi geçireceğim biraz sonra herhalde.
Abi ne bağlısın ya? Geçirme geçirme seni kaybederim. Tövbe estağfurullah.
Tı, doğru.
Zaten e, bu yıllarda hastaneye gitmek imkansız.
Benim onun benim tablet çıldırdı. La ben gidiyorum. Ben öldüm. Hayır. Hayır.
Abi çok komik, çok iyiyim.
Öldüm ya.
Oo, rampadan zıpladım.
Abi ben öldüm ya. Of.
Ve lavın içine girdim tekrar.
Ben lavın içinden çıktım da öldüm.
Ve portalın içinden girdim. Lan. Abi.
Ben ona girmeyeceğim. Ben Patrick'e gireceğim.
Lan.
Abi bu ne? Bir şey oldu. İnşallah. Al sen de ölmüşsün.
Epic Box.
Sen de ölmüşsün.
Yo.
O
Ölmedim. Ha, öldüm lan.
Epic Box bu mu? Heh, tamam. Heh, ben şuna binerim.
Diamond'a bindim kanka. Diamond'a bindim. Bilmeden Diamond'a bindim.
Ben demin Diamond'a girmiştim kanka.
Da seni geçtim oğlum.
Kanka ne bilseydin ya ya.
Oğlum seni geçtim ya. Abi beni tövbe. Seni geçtim kanka ben. Seninki biraz sıkıntılı, yavaş gidiyor.
Aynen, ben senin arkandayım.
Abi bu ne?
Geliyorum.
Dur abi beni. Oğlum kanka alta bakınca sanki burada Lego var gibi gözüküyor değil mi?
Aynen. Abi do- yanında Doge Box var ama içi boş.
Ben yanım.
Lavın içindeyim. Arkamda Smile Box var ve yine boş.
Oğlum sen önde misin?
Kafam lava sürtünüyor ama ölmüyor.
<laughs> Ben kanka şeye gidiyorum. Az kaldı. Abi.
Abi benim yollar karıştı.
Kanka ben abi ya beni abi düştüm ya.
O benim hala düşmedi. Abi, abi, abi.
Arkadaşlar gidiyorum.
Uy tamam, Illuminati'deyim.
Arkadaşlar gidiyorum. Bir şey oldu yine. Bay bay. Arkadaşlar bay bay.